Sanatçı Adnan Şenses saat yirmi otuzda hayatını kaybetti. Kanser hastası yetmiş sekiz yaşındaki sanatçının tedavisi ise sürüyordu. Ünlü sanatçının aniden fenalaşarak yoğun bakıma alındığı ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı belirtildi. Adnan Şenses'in vefatı üzerine Başbakan Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de taziye mesajı yayımladı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Adnan Şenses'in geride bıraktığı eşsiz eserleri ve özgün yorumuyla gelecek nesiller tarafından da örnek ve saygın bir sanatçı olarak anılmaya devam edeceğini ifade etti. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise mesajında dokunaklı sesiyle gönüllerde taht kuran, sahne performansıyla sanatçı kişiliğiyle hafızalara kazınan merhum Adnan Şenses, millet için yeri çok zor dolacak büyük bir kayıptır ifadesini kullandı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz otuz beşte Bursa'da dünyaya gelen Adnan Şenses, ilkokula Ankara İsmet İnönü İlkokulu'nda başladı. Eğitimine İstanbul Karagümrük'te devam eden Şenses, bin dokuz yüz elli altı yılında sanat hayatına başladı. on altı yıl Ankara Radyosu'nda çalışan Şenses, ardından ünlü gazinolarda sahneye çıktı. Bir dönem Yeşilçam filmleriyle de adından söz ettiren Şenses, kırk yedi filmde rol almıştı.